Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bus simulator'da memleketime gidiyorum. İzmir otobüs terminalindeyim şu an. Oraya gireyim mi İzmir otobüs terminaline? Hadi bakalım. Şuradan bir sinyal vereyim. Bu arada dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altı abone olduğumuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bus simulator'ı istiyorsanız videolarını beğeni atmanız yeterli. on beş beğeni de çekerim. Ben de seviyorum bu oyunu. Memleketime gidiyorum. Bakalım İzmir'den Konya'ya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Gaz turizm.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur. İzmir Konya.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hadi bakalım. Çabuk bin. Çabuk. Konya yolcusu. Kapatalım kapıları. Her şeyimiz açık. Takalım geri vitesi. Gel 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 gel. Şöyle dön. Yok. Şuradan bir gaza basalım şöyle. Buradan alırız galiba. Heh. Kazamız mübarek olsun bakalım. İnşallah videoda kasma olmaz. Programı değiştirdim kasmasın diye. Canlı yayınlara bıraktım. Bakalım. Şöyle bu atsak. Okey. Burası trafiksiz bölge. Burada istediğim gibi sürebilirim. Şa. Bakalım altı yüz on altı kilometre nasıl bitecek acaba? Kaç dakikada bitireceğiz? Çok önemli. Verelim sinyal. Şuradan çıkacağız mı? Yok, buradan çıkmayacağız. Bas bas bas. Heh, tamam. İzotaş otobüs terminalinden çıkıyoruz şu an. Döndüm. Okey. Şöyle geldim. Aşağı. Bir de düdük çalalım. Heh. Çıkmış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Çıktık şu an. altı yüz kilometre. Konya.
İzmir'den Konya'ya, memleketime yolculuk devam ediyor, bakalım ne olacak. beş yüz doksan kilometre şimdi. doksan yedi yüz hız sabitleyici koysam mı ki ya? Bakalım, şu an emülatörden oynadığım için parmağım inşallah yorulmaz. Tamam. Buradan radyo açardık, her şeyi yapardık da YouTube telif. Telefon verdi, YouTube'da iyiydi. Şuradan gireceğiz galiba, aynen. Buradan değil lan, şöyle. Havaalanında ne işimiz var? Şöyle döndüğümüz zaman Ös ös ös. Hop. Ne işin var, yolun ortasında duruyorsun. Hadi doğru düzgün gitmiyorsun da. Yürü. Yürüsene agam. Yürü yürü. Şimdi beni kavga ettirme. Yürü lan. Oğlum yürüsene. Heh, öyle ol ya. Allah Allah. Ne uzattım be. Ta altı yüz kilometre yol gideceğiz ya. beş yüz elli olmuş o. Şuradan çıkalım. Bakalım araba yok, yan taraftan geliyor. Çıkarız. Tamamdır, okey. Hmm. Şunlar çıkmasın da atlamasın da. Niye takılmalar yaşıyor bilmiyorum ya. Normalde takılmazdı. Viraj var. Çok virajlı ya. Yağmur da yağıyor. Şuradan silgeçleri açayım. Silgeçler de çalışsın bakalım. İnşallah seversiniz bu videoyu. Memleketime gidiyorum bakalım. Daha ne olsun. Nereye gitmek ist- yani nereye gitmemi istediğimiz istediğinizi de yazarsanız gideriz, sorun yok. Gayri büyük bir aile olduk ya. dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altı kişiyiz. Bu arada ee, Zula oynayanlar için de çekiliş düşünüyorum. dört yüz elli abonede. Yok, dört yüz otuz abonede galiba. Bilmiyorum. He, dört yüz ellide, dört yüz ellide tamam, ben de unuttum ya. Benim de kafa karıştı, dört yüz ellide. Hastayım.
O yüzden kafa gitti. dört yüz elli abonede çekiliş. Zula silah çekilişi. Ee, dört yüz dört yüz yirmi kilometre, dört yüz yirmi beş kilometre kaldı. dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi, heh. Basıyoruz bakalım. yüz beşte gidiyorum. Da şu araba çok şey sakin gidiyor. Şöyle bir sollayabilirsek mis. Okey, şuradan dönüyor şimdi. Bas bas bas. Bassana agam. Tır, alo. Buradan kaytarma yeri yok değil mi ya? Bir kaytarma yeri olsa şöyle yok. Araba gelmeseydi iyi kaytaracaktım. Aa, yine geliyor ya. Araba bak, açalım lan. Heh, şöyle bir dönersek. Aha, vurduk galiba. Bir şeycik olmadı ama siz de ne laf ettiniz ya. Allah Allah. Değdi sadece sürttü, bir şey olmaz. Sen de hızlı gideydin. Basıyorum bakalım. An an. Vallahi müzik olsaydı mis gibiydi ya. Daha üç yüz seksen kilometremiz var. Saldım arabayı, hiç gaza basmıyorum. Şu an bas. An an. Okey. Hadi bakalım, hadi bakalım. Balıkçı geldi, balıkçı. Hadi bakalım. Hı hı. Niye donuyor buralara gelince ya? Şey geçti çalışıyor.
Şimdi çekilmezler bak. doksan yedi ile gidiyorum. Daha nasıl gideyim ya? Açın yolu ya. Açsanız oğlum. Açsana. Agam aç, çarpacağım şimdi. Okey. Şu virajdan böyle hiç çarpmadan geçmek. Heh. Professional. <laughs> Basıyoruz, basıyoruz. Nasıl üç yüz yirmi dört? Bu da kafayı yedi galiba. Oha, daha da çık ya, olmadı. Ben tersten mi girdim ya? Nasıl? Daha da çıkıyor. Dümdüz, he, iki yüz doksan. Basıyoruz, basıyoruz. Neymiş, mazotumuz var. Dönme lan. Heh. Aferin. yüz yedi, yüz sekiz. Hadi bakalım, bas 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 bas. yetmiş mazot var. Viraja yüz beşte de girmezsin be. yüz elli diyor ama şey iki yüz elli diyor ama iki yüz kırk. Basıyoruz bakalım, basıyoruz. iki yüz otuz. Şuna bir düdük çalalım da geçelim. Korna. Oğlum sen de bassana lan. Yandaki. Vurmadım. Heh geçti. Aferin lan, böyle ol. Allah Allah, bana yol açılacak kardeş. yüz doksan altı kilometre kaldı. Dur bakayım. Bir arabanın arkasına geçip de selektörü yapsak açıyor mu yolu acaba?
Onu deneyeceğim. Bakayım arkadan gelen araba var da çok tintini tintini geliyor. Ben onu beklemem. Ya önde bir araba bulacağız. Şunlardan biri hızlı gidiyor var ya. Onlara gerek yok. Ya hızlı da gitmiyor. Dur ben yanaşayım arkalarından bir sürü. Hızlanmıyor da bir şey yapmıyor. Valla ben ee, P U B G oynayamıyorum arkadaşlar. Yani emülatörden oynayamıyorum. Mobilde kasıyor. O yüzden ya bus similator oynayacağız ya Zula oynayacağız. Yani Discord'da olanlar Discord'uma da gelebilir. Aşağı açıklama kısmında var. Yorumlara da sabitlerim belki olursa ama açıklama kısmında kesin var. Bu yine açmıyor ha. Ne dörtleri yakıyorsun ki? Ha tamam, ha, okey. Geç onu o zaman. Agam geçsene. Altında Range Rover var. Ben buradan geçemem ki, sığamam. Sığmaz. Yandaki daha çok basıyor, ona geçeceğim. Bas. Bas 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 bas. Bas bas sızın olayım. Yaz yaz yazın olayım. El aleme sor beni. Biliyorum sesim dandik. Hiç gerek yok. Viraja. He, az bir şey kaldı. yetmiş dört kilometre, hadi bakalım. Şehir merkezi. Oh, tam da dönemeçli yollar. Hiç sevmediğim şey ya. Biliyorum çünkü böyle bir şey olacağını. Üf. Her yere çarptık be. Şuradan hız sabitleyici açayım. yüzde gitsin ya. yüz beşte gitsin. Bassın bakalım. Ha, oradan nasıl dönecek bu hız sabitleyiciyle? Oo, sağlam kastı. Çok hızlı gitti çünkü de o yüzden. Yarı fren yaptı. Daha burada bile yağmur yağıyor. Konya'da da yağmur yağıyor ya. Allah Allah.
Bakalım bakalım. Konya'ya geldiğimiz belli mi? Oo. Bak Mevlana'yı yapmışlar burada. Mevlana Müzesi. Mü ne? Müzesi galiba, aynen. Kankam kaç yılda hani biz bak bir şey tanımıyoruz hadi. Sen bas git agam. Bassana. Allah Allah. Beni sinir etmeyin lan. Açın yolu. Bakalım burada ne varmış. Of, etli ekmek. Of of of. Tam gerçekteki gibi ya. Buraya gireceğim bu sefer ya. Zaten az kaldı. Böyle viraj alırız. Hatta şuradan da bir deneyeyim şöyle. Ben hedefinize ulaştınız. Hoş geldiniz memleketime. Herkes öğrenmiştir gayrı benim memleketim neresi. Aha, ben buraya girmeyeceğim. Ben şu yana gireceğim. Okey. Hadi hadi hadi. Okey. Geleceğiz şimdi. Biraz daha çok hafif. Okey. Durduk. Okey. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bakalım giderimiz çok. Cezamız yok. İzmir Konya'ya geldik on beş dakikada. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize cici bakın. Kafanıza şapkadan bir şey almayın. Ee, şimdi hava güneşli de normalde havaların ne alt ettiği belli değil. Ee, yapacağız, yapacak bir şey yok. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum, like, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.